Herkese merhaba. Bu videomuzda omuz bölgesi ve sırt bölgesi üzerinde çalışacağız güçlü aton enerjisiyle. Evet, en büyük sıkıntımız, şikayetimiz omuzlarım ağrıyor, sırtım ağrıyor, omuzlarımda çok büyük bir yük hissediyorum. Evet, doğrudur. Dünya yaşamı zor, yükler var, mücadele var, değil mi? Doğuyoruz, belki anne karnında rahatız, ana rahminde, anne karnında rahatız. Doğduktan itibaren macera başlıyor. Önce bebeğiz, sonra anaokulu gidiyorsak, sonra ilkokul, devamlı başarılı olmalıyım, ortaokul, lise, bitmedi, üniversite sınavları, bitmedi, işe girmek, iş bulabilmek, bitmedi, o işte başarılı olmak, maaşını arttırmak, her ne yapıyorsan gelirini arttırmak, evlenmek, çoluk çocuk sahibi olmak. Bütün bu olan biten içinde tabii ki hastalıkları <clears throat> ve kayıpları <clears throat> saymıyorum. O travmalar, onlar da çok önemli. Bu noktada pek çok zorluklar yaşıyoruz. Başkalarına üzülüyoruz, insanız çünkü acıyoruz, üzülüyoruz ve onların yüklerini de farkında olmadan alıyoruz. Bunu bazen empati altında yapıyoruz ve bu aslında uygun değil. İnsanların, başkalarının duygularını, acılarını hissetmeye evet ama o acıları, o üzüntüleri üzerimizde taşımaya hayır. Çünkü eğer bunu yaparsak ne kendimize hizmet ederiz ne de onlara bir faydamız olur. Kendi enerjimizi tüketiriz, hatta kendimizi de hasta edebiliriz. O yüzden omuzlarımız, sırt bölgemiz zaman zaman sıkıntı yaşıyor. Tüm bedenimiz yaşıyor ama biz özellikle bugün bu videomuzda omuzlar ve sırt bölgesine yoğunlaşacağız. Omuzlarımızda farkında olduğumuz ya da farkında olmadan taşıdığımız yükleri fark edeceğiz. O duygusal, enerjisel yükleri fark edeceğiz. Evet, belki sırt bölgemiz katılaştı ve ağrılar yaşıyoruz. Destek ihtiyacı hissediyoruz. Tek başımayım, yalnızım, nasıl mücadele edeceğim, desteğe ihtiyacım var diyoruz belki. Ve biz bunları fark edeceğiz ve dönüştüreceğiz, hafifleyeceksiniz. Evet, gerçekten de bu videoyu izlediğinizde ve meditasyonu yaptığınızda hafiflediğinizi bizzat deneyimleyeceksiniz. Şimdi gelin isterseniz meditasyonumuza geçelim. Rahat bir şekilde oturmaktasınız. Gözleriniz kapalı ve burundan derin nefesler alıp vermeye başlıyorsun. Derin nefes al, yavaş yavaş ver.
Her nefeste daha da rahatladığını ve gevşediğini hisset. Nefes alıyorsun ve nefes veriyorsun. Zihnini serbest bırak. Düşünceler geliyor, farkındasın. Bırak düşünceler gelsin ve gitsin. Dikkatin nefes alışverişinde. Şimdi tüm dikkatini iki kaşının ortasındaki noktaya yönelt. Üçüncü göz enerji merkezine. Orada yoğunlaşan ışığı hisset. Işık giderek güçleniyor ve iki kaşının ortasından içeriye giriyor. Zihnini tamamen temizliyor. Zihnin boşalıyor. Buradasın, andasın. Anın sonsuzluğunda konuşmalarımın farkındasın. Nefes alışverişinin farkındasın. Ve giderek derinleşmektesin. Ve giderek derinleşmektesin. Şimdi ellerin dizlerinde, avuçların yukarıya bakacak şekilde açık ve aton enerjisini almaya niyet ediyorum diyoruz. Aton enerjisini almaya niyet ediyorum. Atalaon. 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 <clears throat> Ellerinden, avuçlarından akmaya başlayan enerjiyi hisset. Atalaon.
Ve dikkatini omuz bölgesine ve sırt bölgesine yoğunlaştır. Oradaki ağırlıklar, blokajlar, katılıklar, en derinlerdeki yükler, katılıklar, belki sırt bölgesinde, omuz bölgesinde tutulmalar yaşadın. Bırak çözülsün. Bırak, ağızdan derin nefesler alıp vermeni istiyorum şimdi. Ağızdan derin nefesler alıp ver ve bırak çözülsün, serbest bırak. Her nefes verişte, ağızdan her nefes verişte özgürleştiğini hisset. Harika. Bedenin hafifliyor. Ve İnşirah suresini hatırla. O çok sevdiğim sureyi. Biz senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Üzerindeki ağır yükü almadık mı diyor. Her zorlukla birlikte kolaylık vardır diyor. Şu anda yaşam planında, kader planında her ne süreç yaşıyor olursan ol, bu zorluklar dönüşmekte, yol açılmakta, kolaylaşmakta. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi burası çaresizlik, burası ümitsizlik dergahı değil, burası dünya, yaşam ve sen güçlü ışık insan. Ağızdan derin nefesler, omuzlarının dikleştiğini hisset, hafiflediğini, sırt bölgesi, omurga güçleniyor. Omurgan ne kadar güçlü ise sen o kadar güçlüsün. Bedenin o kadar sağlam. Hisset. Omurganı hisset. Omurgandan akan gücü hisset. Kök çakrasından, arka bedenden, omurgandan yukarıya çıkan enerjiyi hisset. Kundalini, canlılık, güç, kundalini, dünya ana hisset. Harika. Omuzların hafif, sırtın rahat ve desteklendiğini hisset. Kim tarafından? Onun bunun tarafından mı? Hayır. Yaradan tarafından, Allah tarafından.
Tek gerçek dost odur ve sen ondan ayrı değilsin. Ben sana ruhumdan üfledim. Ben sana şah damarından yakınım. Mesajlar net ve güçlü. Altın ışık devreye giriyor. Güçlü altın ışığı hisset. Atalaon. Titreşim yükseliyor. Canlılığı hisset. Harika. Bedenin güçlü, hafif ve canlısın. Omuzların rahat ve dik. Sırtın rahat. Omurgan güçlü, bedenin güçlü. Harika. Enerji bedeninde çalışmaya devam ediyor. Bir süre gözlerin kapalı kalsın. Kendini hazır hissettiğinde gözlerini açacaksın. Bu meditasyonu 21 gün düzenli yapmanı öneriyorum. İhtiyaç dahilinde ara ara yapabilirsin. Sevgiyle kalın, sağlık ve aşkla yaşayın.